Merhaba, on altı Mart iki bin yirmi dört. Vermiş olduğumuz pıtır geri geldi. Büyükşehir Belediyesi'nin veterinerlerine, çalışanlarına, şoförlerine, görevlilerine teşekkür ederiz. Şimdi paytağı verdik. Herhalde on beş gün sonra da o gelir. Sakinleşiyor. Tavsiye ederim. Köpeklerinizi kısırlaştırın. Kısırlaşmış köpekler daha verimli olur, daha sağlıklı olur, huzurlu olur. Ağzınızın tadını bozmaz. Bugün Mart'ın e, ortaları, artık hem seçime gidiyoruz hem Nisan'a yaklaşıyoruz. Bu hava da Mayıs'ın havası, bugünkü hava. Evet, demek ki bazı şeyler otuz gün önce, bazı şeyler kırk gün önce gelmeye başladı. Şimdi dışarıya tarım yapılacak kadar toprak ısındı. Önceki yıllarda yirmi üç Nisan, yirmi beş Nisan ve Mayıs gibi ısınırdı. Tütün ziraatında, sebze ziraatında. Şimdi aldı yürüdü e, sıcaklık. Sosyal yardımlar. Evet, sosyal yardımlar. Sosyal yardımların geçmişini okuyorum. Geçmiş zamanda fakirlik kalksın diye. Evet, mahallemizde bir fakir var. Belediye, kaymakamlık, devlet, e, özel sektör, komşular, dernekler, vakıflar, arkadaşlar. O komşu fakir olmasın diye sosyal yardım yapılırdı. Mahcup olmasın diye bayramlarda giydirilirdi. E, arsa, arazi alacağı zaman, araba alacağı zaman, bir şey alacağı zaman yardım edilirdi. Ona özel bir indirim yapılırdı. Fakirlik kalksın, mahallemizde fakir olmasın diye. Şimdiki zamanda fakirlik yaşasın diye. Şimdiki zaman. Evet, fakirler ne kadar çok fakir yaşarsa o kadar oy deposu. Evet. Şimdi fakirlerin hedefi ne olmalı? Fakirlerin hedefi iktidar olmalı. Evet, bu oyun ben fakirim, iktidara talibim. Aza olarak, ihtiyar heyeti olarak, muhtar olarak, belediye meclis üyesi olarak, belediye başkan adayı olarak, milletvekili olarak ben iktidara talibim arkadaş. Ziraat Odası Başkanı olarak, kooperatif başkanı olarak, sendika başkanı olarak, dernek başkanı, vakıf başkanı olarak, sosyal ve siyasal örgütlerin lideri olarak ben fakirlikten iktidara talibim diyeceksin. Evet. Buraya koyacaksın onu. Balık vermek değil, balık tutmayı öğret. Evet, kimse balık istemiyor. Levrek, kefal, sardalya, çupra falan öğreteceksin. Sermaye vereceksin. Veyahut da haklarını yükselteceksin, kaliteli hale getireceksin. Örgütlenmesinin önündeki engelleri kaldıracaksın. Her şeye kredi veriyorsun. Ona da kredi vereceksin yani. Dernekler için, vakıflar için, sendikalar için, kooperatifler için, bizim için. Geldik gidiyoruz. Geldik gidiyoruz. Uluer Aydoğdu, bu değerli arkadaşım.
Evet. altı Mart bin dokuz yüz altmış dörtte Saray, Tekirdağ'da doğdu. İç güdüğü, hayvanı, doğal olanı, özgürlüğü sevdi. Aşkı, şiiri, şenliği. Ey kavmim, patikalara küsme. iki bin bir yılında aşkın peşinde İzmir'e geldi. İzmirli bir kız demek yani. bin dokuz yüz doksan dört yılında Prospero yayınlarından ilk şiir kitabı çıktı. Yaşlı Büyücünün Memeleri. Şiirleri çağdaş, Türk dili, kavram, karmaşa, eşik, öykü, şiir, kum, şiir ülkesi, ada, lal ve pencere dergilerinde yayımlandı. Şimdilerde ise Deniz Suyu Kasesi adlı bir fanzin çıkarıyor. Bu fanzin bende bir tane vardı. Dilerim fanzin elle yazılmıştı. Dilerim koleksiyon değerindedir. Bulursam göstermek isterim. Bu değerli arkadaşım benim gazeteci, gazetemin olduğu zaman bana gazetemde şiirlerimi yayınlayabilirsin diye de ayrıca imza vermişti. Not, şiirlerimiz Dalyan Postası'nda yayınlanmasına bir sakınca yoktur. Uluer Aydoğdu imza. Burası da bana. Evet. Uluer Aydoğdu'dan Sayın Nedim Yaşar Gürsoy'a sevinçle, dostlukla merhaba. Hayal et. Daha neler var neler. üç Aralık iki bin beş İzmir Tarihi Asansör Sinekli Bakkal. Evet, İzmir'de de bir sinekli bakkal vardı. Tarihi asansörün üstünde. Şu an gitmediğim için o konu hakkında bilgi sahibi değilim. Ama gitmek isterim bir gün. Bu hazırlayan Muzaffer Reşit. En güzel Türk fıkraları. Bunu yetmiş üçte almışım. on iki, üç, yetmiş üç. Evet. <coughs> Affedersiniz. Toz o biçim. Tozlar o biçim. yetmiş üçte almışım. yetmiş üç yılı. Evet, kaç sene önce kitaba verdiğim değere bak. Kitaba bak. Gençler, kitap okuyun, kitap satın alın. Bu dünya bize baki değil. Siz bu kanalı devam ettirirsiniz. Birine biraz kalacak elbette bu. Edebiyat, sanat, kültür sahipsiz değildir. Çünkü varlığın sebebidir. İnsan gezegende olduğu sürece bunu yaratır. Bütün kaynakların dikkatle taranması sonucunda elde edilen Türk fıkraları sıkı bir elemeden geçirilerek yabancı kaynaklardan sızanlar elendikten sonra geri kalanlar bu kitapta yeni bir söyleyişle canlandırılmıştır. Pek nükteli bir fıkrayı iyi anlatamadığınız mı bütün tadı kaçar.
Bu gerçeği iyi bildiğimiz için ifade güzelliğine ayrı bir özen gösterilmiştir. O kadar ki bildiğiniz bazı fıkraları bu kitapta tanıyamayacağınız kadar güzelleşmiş bulacaksınız. Dört lira. Şimdi bazı e, ilk İncil okuduğumda e, yirmi yaşından önce bizim köyde e, öykü olarak anlatılan pek çok hikayenin İncil'den geldiğini öğrendim. Tevrat yine aynı şekilde camilerdeki imamların hutbelerindeki çok olay Tevrat'ta var, İncil'de var, Kur'an-ı Kerim'de var. Bazı öykülerde e, karma karışık ise bu karışık kültür İpek yoluyla ve baharat yoluyla gelen öykülerle de olur ve buradan e, Avrupa'dan ve kuzeyden gelen öykülerle de olur. Buradan oraya giden öykülerle de olur. Ahmet Taner Kışlalı, Öğrenci Ayaklanmaları. Ahmet Taner Kışlalı'yı çok severim. Saygıyla anıyorum. Suikast sonucu öldürüldü. Ahmet Taner Kışlalı'nın ceketini anlatmak isterim. Kendi aile hayatında hanımı için tarihi eser kaçakçılığı diye gazetelerde laflar çıktı, yazılar çıktı. Çok üzüldüm. Ahmet Taner Kışlalı'yı bir gün gördüğümde konuşurken ceketine dikkat ettim. Ceketine. Bunlar belgeseldir gençler. Lütfen bunu unutmayın. Bu ceketinin şeyi var ya, buradan e, kıvrıldığı yer. Şöyle. Birer santim yılların içinde yıpranmış ceket. Ahmet Taner Kışlalı. Bak, böyle. Benim gibi böyle gömlek, şey, aba, pardösü değil yani. Parka değil ceketin. Evet, Ahmet Taner Kışlalı'nın ceketi. Bir ceketi giydiği için yıllarca. Öyle iftira atmak kolay. Çamur at, izi kalsın, onlar yok. Bak, bir değerli bakan. Değerli bir bakan. Asil bir insan. Asil. Asil bir insan. Anneme Ahmet Taner Kışlalı. Kapak düzeni Fahri Karagözoğlu. Gençlik nedir? Niçin öğrenci gençlik? Gençlik hareketleri üzerindeki çeşitli görüşler, psikolojik açıklamalar, biyolojik açıklama, klasik Marksist görüş, Frankfurt Okulu'nun görüşü, öğrencileri toplumsal bir sınıf olarak ele alan görüşler, eleştiriler ve kitabın planı. Evet. Bu vatan Mustafa Kemal Atatürk sayesinde gençlere emanet edilmiştir. Gençlerindir bu vatan. Sancılarınız, sıkıntılarınız olabilir gençler. Biz de sancılarımız, sıkıntılarımız oldu. Fazla takmayın kafanıza. Atatürk yolunda olanlarla Kadri Gülhan. Kadri Gülhan çok değerli bir büyüğümdür. Kendisini saygıyla anıyorum. Kadri Gülhan çok mücadele etti.
İzmir'de muazzam izleri var. Muğla ilinin Kavaklıdere ilçesinde bin dokuz yüz yirmi altı yılında doğmuşum. Doğuran anam Selanik ilinden olup liseyi İdadi'yi bitirmiş. Muğla ilinden tek kadın olarak Yüce Atatürk'ün ilk kadın milletvekili seçilmesi isteğine zavallı babamın engellenmesi ile bu tarihi onurlu fırsatı yitirmiş anacığım. Ben köyümüzde ilk sağlıkçı, ilk gazeteci, yazar, Türkiye genelinde de ilk radyoterapi, ışınla kanser tedavi teknisyeni ve ilk yedek sağlık subaylarındanım. Pek çok demokratik kuruluş ve dernek üyeliklerim yanında Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi'nin ilk üyelerindenim. Basında çıkmış çeşitli konuları içeren yüzlerce yazılarım yanında basılmış köy enstitüleri ile ilgili bir kitabım vardır. Ağaç, çiçek sevgimi, küçücük bahçemde yetiştirdiğim yüzü aşkın çiçeklerim saksılarda yeşermektedir. Çalışma ofisimin dört köşesinde Atatürk, İsmet İnönü ve köy enstitülerinin dünü canlı olarak sergilenmektedir. Ben aydınlığın aydınlatmacısı, halkçı Atatürk'ün Atatürkçü neferlerindenim. Kadri Gülhan. Evet, şöyle bir e, önemli bir ayrıntı var. Onu okumak istiyorum. Kişiliği belirgin insanlarla olan anılarım. Yani şurada. İsmet İnönü, Kasım Gülek, Ordinarius Profesör Hıfzı Vehdet Veli Dedeoğlu, Bülent Ecevit, Mehmet Rauf İnan, Erdal İnönü, Ferit Oğuz Bayır, Yekta Güngör Özden, Deniz Baykal, Şeref Bakşık, Adil Turan, İhsan Alyanak, Bülent Baratalı, İlhan Selçuk, Oktay Akbal, Uğur Mumcu, Ahmet Taner Kışlalı bitirirken son sözüm. Ben de aynı insanlarla bazı noktalarda hayatımın en güzel yıllarını paylaştım yani. Saygıyla anıyorum. Erdal İnönü Cuma Havası'na gelmişti. Adımız da Menderes olmuştu. Erdal İnönü başbakanlık mı yapıyordu, başbakan yardımcılığı mı, öyle geçiş dönemindeydi. Bir dilekçe vermiştim kendisine. Kendine takdim ettim. Dedim ki Sayın e, Erdal İnönü, Sayın Başbakanımız, e, bu yerin Cuma Havası adını bozmayın. Menderes'i onurlandırmak istiyorsanız Aydın Menderes yapın. Oğlu da Aydın Menderes yaşıyordu. Felçliydi o zamanlar. Evet. Bir ile verin dedim. Adnan Menderes'i çok seviyorsanız devlet bürokrasisi olarak bir ile verin, ilçeye verin. Burası Cuma Havası kalsın. Bunlar kırmızı telefon. Yani, yani parayı alalım, seni çarpalım telefonu. Neyse çalmazsan sakınca yok. Çal çal. Çal. Çok çok malzeme bulursun.
Çünkü altyapı düzgün yetiştiriyor yani. Ne Banker Kastelli, ne Cevher Özden, ne o Parsa'dan maşallah. Behçet Necatigil. Beyler. Cem Yayınevi şiirimizin büyük üstadlarından Behçet Necatigil'in yeni şiir kitabı Beyler'i kıvançla sunar. kırk yılı aşkın süredir şiirimizde yeri olan ve Eski Toprak kitabıyla Yenitepe Şiir Armağanı'nı bin dokuz yüz elli yedi, Yaz dönemi ile Türk Dil Kurumu Şiir Ödülünü bin dokuz yüz altmış dörtte kazanan Behçet Necatigil'in bu kitabında da büyük ilgi göreceğine inanıyoruz. yirmi beş lira. Şimdi bunda ağzında sigara var. Sigarayı hiç sevmem. Babam sigaradan öldü. Böyle kapatıyorum ve gösteriyorum. Evet. Öyle. Öyle yağma yok. Üç kuruşa beş kuruş dönemi kapandı yani. Acaba böyle mi olur? Dünyada hep bu beyler. Farigiz edemeyiz kimseye tapu beyler. Necati'nin şiiri. Açılış Necati ile başlamış. bin dokuz yüz yetmiş sekiz baskısı. Hücre diyor. Bu hücreyi okumuyorum. Kötü şeyler okumuyorum artık. Mümkün olduğu kadar. Güzel şeyler. Evet. Burada buldum bir tane. Vantuz. Sırtıma çektikleri şişeler iyi etmek için beni. Sülükten beter kuruttu kanımı. Bir yanda seks filmleri, kapalı gişeler, bir yanda sürgit, çapraşık endişeler. Hey gidi dedem Korkut, hey gidi Oğuz Kağan, ne ben erince erdim, ne çağa benzedi çağ. Onların zamanında azdı her şey. Kaç orman, ya şimdi kaç gergedan, kaç yara, evet, kaç yangın. Orman yangınları. Onların zamanında. Rengarenk, Can Yücel. Bakalım bir de buradan bakalım. yüz lira. Burada bir güzel not var. Tebrik ederim. Şöyle diyor. Bu kitap basılı fiyatının üzerinde satılamaz. Enflasyona kafa tutan bir kitap. Şiirin bütün bu felaketine rağmen ikisi de yaşıyor hala. Böylece tekmil oluyor yavaş yavaş bütün bir sonbahar. Can Yücel ne diyormuş bakalım. İçeriden bir giriş yapalım. Dikdörtgen kitapları her zaman sevmişimdir.
Her boydan seçme şiirler, Bahar Noktası uyarlama, şiir alayı, toplu şiirler, üçüncü basım. Beynin Piri Reisi Gazi Yaşargil'e. Gazi Yaşargil Türkiye'nin gurur kaynağıdır. Yaprak dökümü. Sararıp dökülmeden önce kızaran yapraklar, sararıp dökülmeden önce kızaran yapraklar var ki onlar, şan verdiler ortalığa bütün bir sonbahar. Mevsim dönüp de yeniden yeşermeye başlayınca rüzgar, çıplağında o atın yine onlar koşacaklar. O çocuklar, o yapraklar, o şarabi eşkıyalar. Onlar da olmasalar benim gayrı kimim var? Çok kaliteli bir şiirdir. Kaliteli bir şairdir. Tebrik ederim. Bu otuz lira. Çeviri. dört aylık Düşün ve Yazın dergisi. Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz birincisi. Bir, bir numara. Heidegger, Forster, Claude Roy, Roger Caillois, Walter Benjamin, Aladâr Komlos, Gaeton Picon, Lukianos Seneca, Virginia Woolf, Elsa Morante, Karl Jaspers, Hölderlin, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Behçet Necatigil, Oktay Rifat, Melih Cevdet Anday, Tahsin Saraç, William Soutar, Faray, Fayad Jamis, Ernst Toller, Yıldırım Keskin. Evet. Harika bir belgesel bu. Belgesel bu. Evet. Hölderlin ve Şiirin Özü. Çeviren Turan Oflazoğlu. Heidegger. Romanda olay örgüsü. Forster. Klasiklerden nasıl yararlanmalı? Claude Roy. Roger Caillois'un Son Bilmeceleri. Bertan Onaran. Çevirmenin Görevi. Walter Benjamin. Ahmet Cemal. Eleştiri bilim midir? Ya. Eleştirme, eleştirme yerini dedikodu aldı. Eleştirme bilim midir? Aladar Komlos. Çeviren Vural Yıldırım. Müfettiş üzerine Aydın Suer. İç sızıntısı ve sevinç olarak sanat. Gaetan Picon. Çeviren Hüseyin Şahin. Aleksandros ya da Düzmece Yalvaç. Lukianos Enver Varınlıoğlu. Seneca'dan Mektuplar. Seneca. Çeviren Güngör Varınoğlu. Evet, şuradan bir başlayalım, başlayalım bakalım. beş. Kılavuz Söz.
Şiir yazmak, bütün uğraşların en masumu. Mülklerin en tehlikelisi dil. Bunun için verildi insana. Kendisinin ne olduğuna tanıklık edebilsin diye. Söze bak. Mülklerin, malın mülkün yani. Mülklerin en tehlikelisi dil. Bunun için verildi insana. Kendisinin ne olduğuna tanıklık edebilsin diye. Çok şey öğretmiştir insan. Göklülerden nicesini atlandırmıştır o. Biz bir söyleşi olalı ve birbirimizden işitibeli. Fakat kalıcı olanı ozanlar kurar. Evet, hayatı ozanlar kurar. Şairler kurar. Çok yüce bir söz. Tebrik ederim. Erdemle dolu. Yine de ozanca barınır insan bu yeryüzünde. Evet. Değerli şair arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, lütfen bu makaleleri geliştirelim, paylaşalım. Fastır fistoklarla sosyal medyada vakit geçireceğimize dünyanın en değerli sözcükleri bunlar. Şiirin özünü gösterme amacı için neden Hölderlin'in yapıtı seçildi? Neden Homeros ya da Sofokles değil? Neden Virgilius ya da Dante değil? Neden Shakespeare ya da Goethe değil? Şiirin özü bu ozanların yapıtlarında da gerçekleşmiştir. Hatta Hölderlin'in öylesine erken ve birdenbire kesilen yaratmalarından daha zengin bir biçimde. Olabilir. Yine de Hölderlin seçilmiştir ve yalnız o. Peki şiirin evrensel özü genellikle bir tek ozanın yapıtından çıkarılabilir mi? Evrenseli, yani birçoklarınca geçerli olanı ancak bir karşılaştırma süreciyle elde edebiliriz. Evet, biraz televizyonu kapatırsak e, dizi filmleri, dünyanın en güzel kitaplarına, dünyanın en güzel konularını işleriz, konuşuruz, huzurlu oluruz. Çocuklarımıza, torunlarımıza bir şeyler bırakırız. Anamız, babamız, dedemiz, nenemiz bize büyük bir kültür bıraktı. Biz de gelecek nesillere böyle değerli eserler bırakabiliriz. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hoşça kalın, dostça kalın. Teşekkür ederim. İyi günlerde kalın. Havalar çok sıcak. Yaz çok sıcak geçecek. Lütfen dikkat edin. Planlarımızı, programlarımızı ona göre yapalım. Hoşça kalın.